YouTube'da bir içerik üretmek istiyorsunuz ama sesinizi kullanmak istemiyorsunuz. Bunun da artık bir çözümü var. Yapay zekaya metin vererek artık seslendirme yaptırabiliyorsunuz. Bu özellik ile bir çizgi film kanalı oluşturabilirsiniz, bir belgesel kanalı oluşturabilirsiniz ya da teknolojik ürünleri tanıtan bir kanal oluşturabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kendi metninizi yapay zekaya seslendirmek ya da ChatGPT'den oluşturacağınız metinler ile ElevenLabs'e girerek metni seslendirebilirsiniz. Bu işlem için elevenlabs nokta i o sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yapar yapmaz zaten karşımıza Text to Speech kısmı çıkıyor. Buraya metni yazarak Generate Speech diyerek seslendirmeyi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada ses sanatçıları kısmından istediğinizi de seçebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Bu yapay zeka sitesi sayesinde kendi özel içeriklerinizi üretip bu yolla YouTube üzerinden para kazanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın.